Kahvaltıdayız da efendim şu anda görmüş olduğunuz gibi Geyik sahildeyiz.
Evet.
İnsan hayvanları kendisi izliyor efendim.
Evet. Gökhan abim zaten açıklamayı yaptı. Uyandım. Dalyan'dayım şu an. Çadırımı kurdum. Burada uyandım. Bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Normalde Bozcaada'ya gitmeyi düşünüyorum. Çadırım burada kalabilir. Bu akşam da burada konaklayabilirim belki. Ama Bozcaada'ya gitmeyi düşünüyorum. Önce bir kahvaltı yapacağım Gökhan abimle beraber. Daha sonra kahvaltıdan sonra mantıklı düşünüp karar vereceğim. Şu an mantıklı düşünemeyebilirim çünkü açım. Önce bir kahvaltı yapacağız.
Mantıklı düşünemediğin için
Sonra Gökhan abimle istişare yapacağız. Gökhan abi, evet, yani gel
buradan karşıya yüzerek bile gidebilirsin yani. Mantıklı düşünemediğin için.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Bozcaada'ya geçeceğim ya Asos'a geçeceğim. Ya da bir gün burada kalacağım. Evet, şöyle kahvaltımız mis gibi.
Peynirimiz.
Daha ne olsun, köy ekmeğimiz, bekar kahvaltısı mis gibi.
Zeytin yok be.
Şöyle manzara. Evet, buradan girişi var. Evet, güzel bir yer. Zaten ben buradan girdiğim anda zaten dedim tamam, burası tamam dedim yani. Yani şu manzarayı gördüğüm anda zaten olmuştu. Çadır alanları var. Burada tuvalet, banyo, duş. Yine buralar, burada böyle bir bölüm var. Gayet güzel bir yer. Uyandığınızda şöyle bir manzaraya uyanmak istemez misiniz? Evet, şöyle plajı. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Çok düzenli bir de. Yani gerçekten çok düzenli. Şöyle yemek alanı, işte kafe alanı ve bar alanı burası. Böyle bir alan var. Evet, burası bar alanı. Burada mangal alanı da var arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle ortak mutfak. Burada buzdolapları var. Ortak bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Oradan size içeriden kutu veriyorlar. Oradan ortak bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada soyunma kabinleri var. Burada lavabolar. Duş ve tuvalet burada. Çalışanları çok sıcak, samimi insanlar. Şöyle Yusuf kardeşim çok yardımcı oldu bana sağ olsun. Aynı şekilde kardeşim burada. Ya dediğim gibi arkadaşlar, gelip eşinizle, sevgilinizle, kız arkadaşınızla, ailenizle, arkadaşlarınızla gelip gönül rahatlığıyla kamp yapabileceğiniz bir yer. Keyif yapabileceğiniz bir yer. Fiyatlar da çok uygun. Yani aynı şekilde mutfak fiyatları, yani bardaki fiyatlar, her şey çok uygun.
Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle gelin, görün. Burası daha henüz çok keşfedilmemiş değil mi Yusuf? Yani biraz böyle yani. Yani böyle çok keşfedilmemiş bir yer. Yani güzel bir yer. Bence gelin. Ben size söyleyeyim. Gelirseniz pişman olmazsınız. O kadar yani net. Benim burada son günüm, birazdan çıkış yapacağım. Buradan Bozcaada'ya geçmeyi düşünüyorum. Bakalım. Evet. Yine kaldık mı baş başa? Şimdi Bozcaada'ya gideceğim. Yürüyorum. 1,5 kilometre bir yol yürüyeceğim büyük ihtimalle, eğer beni bir araba almazsa. Bir otostop çekelim, belki alır. Almadı. 1,5 kilometre bir yol yürüyeceğim. Oradan feribotla Bozcaada'ya geçen arabalara rica edeceğim. Beni de oraya getirir misiniz diye. Bakalım, bugün Bozcaada'da kalacağım muhtemelen. Eğer bir aksilik olmazsa Bozcaada'da kalmayı düşünüyorum. Yarın da Assos Antik Kent'e geçmeyi düşünüyorum.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokakta.
Traktör geliyor. Traktör abi gelirsen beni alır mı arkasına ya? Bir deneyeceğim şansımı bakalım. Vallahi vallahi almadı. Aha. Aha bekliyor. Güzel başladı güzel. Ha, sallana sallana gidiyor vallahi. Sallana sallana gidiyoruz. Vallahi. Keyif. Aa, keyif. Oo. Oo. Aman. Ne evliliği aga ya. Ben evlensem böyle gezemem ki. Aman. Mis gibi ya. Oh. İşin gücün az gitsin abi. Abim beni Bozcaada sapağına kadar bıraktı. Onun da burada bir tabakası varmış. Dedi sen de bana yardım et dedi. Karşılıklı olarak birbirimize yardım ettik. Ben onun duasını aldım. O benim duamı aldı. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bozcaada yolcusu kalmasın. Alexandra Trias. Gezimi paylaşıyorum orada. İnsanlar beni izliyor. Öyle bakalım. İstanbul'dan beri geziyorum abi. Gökçeada Sapağın oradan beni iki tane abi aldı. Ondan sonra beni bıraktılar buraya. Feribotun oraya bıraktılar beni. Şimdi buradan Bozcaada'ya geçeceğim. Servis şoförü var. Şu sürü bir tane servis şoförü var. Bak şimdi geçecek. Adama diyorum ki abi diyorum hani karşıya beraber geçelim mi diyorum. Hani ben de bineyim mi feribota? Vapurun girişinde simitçi abi bana simit ısmarladı. Al dedi, sen acıkmışsındır dedi. Allah razı olsun, ne diyeyim ki ya. Harbiden var, ben bundan sonra çantaya takılacağım böyle. Ya benim bu yamuk mu ya?
Yamuk. Bugün de şanslıyım. Vallahi kalkmasına tam 2 dakika var ve saat başı kalkıyormuş. Vallahi ne yapardım burada? Evet, feribota bindik. Kalkmasını bekliyorum. Şimdi kalkacak herhalde. Bakalım. Aman şuraya gidiyorum. Aynen. Bakalım ya. İyi yolculuklar diliyorum kendime. Şu ne yamuldu?
Bak bunu buradan alın.
Bozcaada'ya hoş geldik. Ne oldu şimdi? Geldik Bozcaada'ya. Evet arkadaşlar, Bozcaada'ya gelmiş bulunmaktayım. Bir yer güzelliğini en başta belli eder. Direkt bak girdim. Bak gemiden şurada indim geldim. İşte böyle bir sokak. Belli. Belli yani abi, güzel yani. Zaten Kaan Tank diye bir arkadaşım var benim. Bana dedi zaten, onların da burada yazdığı var. Bozcaada'ya kesin git dedi. O kadar yaklaştıysan dedi. Kesinlikle git dedi. Şurada bir çay içmek istiyorum ama. Neyse biraz gezeyim sonra içerim. Güzel. Abi şu mekanların güzelliğine bak. Çok iyi ya. Çok iyi. Güzel, hoşuma gitti. Evet, Bozcaada'nın şöyle tam ortasında bir ağacın altındayım. Burada bir çay içeceğim. Bir dinleneceğim. Bir Churchill içeceğim. Pardon, çay içmeyeceğim. Bir tane Churchill içeceğim. Dinleneceğim biraz. Sonra bakacağım işte bir kamp yeri bakacağım kendime. Burası serin. Biraz serin. Serin serin oturacağım. Keyif yapacağım biraz. Keyif. Oh. Evet. Evet. Zincirli olduğundan dolayı giriş yok. Müze açmışlar. Müze kart geçmiyor. Ne kadar saçma ya. Girmiyorum. Girmiyorum. Müze kart geçmiyorsa ben de girmiyorum o zaman. Allah Allah. 50 lira giriş ücreti istiyor. Müze kart geçmiyormuş. Girmiyorum kardeşim.
Evet, akvaryum koyuna doğru yürüyorum. Ama şu aşağıda o kadar güzel bir yer var ki 3 tane karavan var. Hatta 4 tane karavan var. Buraya kurulmuşlar. Hoşuma gitmedi değil burası da ama ben kafaya akvaryumu koydum buraya gelirken, adaya gelirken. Akvaryumda çadır kuracağım. Şu an yürüyorum. Minibüs gelirse binerim. Tabii ki de binmem. Çok araba geçmiyor zaten. Hayırlısı. Yani söylemeye gerek yok. Artık ben konuşmayacağım. İnandığınız şeylerin peşinden gidin. Ben şu an inandım. Çıktım böyle bir yola. Şu an mutluyum. Çok mutluyum. Huzurluyum. Şimdi arkamdan bir tane araba geliyor. Çok uzak. Geliyor, ben gördüm onu biraz da. Bence o araba beni alacak. Hadi var mısınız iddiaya? Hadi bakayım. Bak o araba beni alacak şimdi, iyi izle. Almadı. Aldı. Arkadaşlar akvaryum plajı çok güzel. Ama 7'de kapanıyormuş. Yani boşuna geldim. Boşuna gelmiş bulundum buraya. 7'de kapanıyormuş. Burada çadır da kurulmuyormuş zaten. O kadar yolu boşuna yürüdük. Yapacağım bilmiyorum. Yani gerçekten ne yapacağım? Ne yapayım? Ne yapalım? Düşünce. Hemen bir düşünelim hemen. Ne yapalım? Ne yapsak, ne yapsak? Evet, şu an Bozcaada merkeze geldim tekrardan. Bir abi aldı beni. Daha doğrusu işte oturduğum plajdaki o plaj çıkışındaki bir abi aldı beni. Tekrardan Bozcaada merkeze geldim. Burada bir çay içtim. Çay içtim. Şimdi bir kamp yeri bulmak zorundayım. Kamp yeri bulacağım. Kamp yapacağım. Artık bu saatten sonra da Evet, yine başladık yürümeye. Ama ben Bozcaada çok güzeldi. Yani şu kamp çadır olayında sıkıntı yaşadığım zaman biraz böyle geriliyorum. Ama genel olarak güzel bir yer. Ya bulacağım yani, bir çadır yeri de bulacağız yani, muhakkak bulacağız. Bir çadır yeri de bulacağız. Sokak. Çok güzel bir sokak. Mesela ben şahsen bilmiyorum olur mu artık yani, ben bu gezgin oldum da artık. Mesela bu benim için size bir önerimdir. Hani daha önce hiç Bozcaada'ya gelmeyen varsa aranızda ve Alaçatı planı yapan varsa Alaçatı planınızı iptal edin. Gerçekten Bozcaada'ya gelin. Hem maddi olarak rahat edersiniz Yani bence Bozcaada çok da çok güzel bir yer ve yeterli. Yeterli. Kesinlikle yeterli. Yani Bozcaada gerçekten yeterli bu konuda. Onu söyleyeyim size. Teyzem kolay gelsin. Aynı böyle geldim buraya. Ay saça bak. Aynı böyle, böyle geldim buraya oturdum. Karşıda mekanda bir tane arkadaş geldi yanıma, Cenk diye. Sevgilisiyle beraber oturuyor da. Dedi, kardeşim dedi kamp yeri mi arıyorsun dedi. Evet dedim, bir yer dedi söyledi bana. Ama orası ücretliymiş, 350 lira ücreti varmış. Şimdi bana başka bir yer gösterecek. 15-20 dakika sonra oraya geçeceklermiş. Bakalım. Kamp atmam lazım. Orada kalacağız. Oğlum böyle şapkaya alışmışım ya, böyle güzelmişim ha. Şapkadan başka bir şey kafama takmayacağım. Bok yiyen bu dünyayı ben mi kurtaracağım? Evet. Tam bu noktaya çadır kuracağım. Bir aile var. Bir aile burada karavanda kalıyor. Normalde burada çadır kurmak yasak. Yasak olduğu için karavandaki abilerden rica ettim. Onlara dedim ki abi dedim ben burada dedim çadır kursam dedim işte. Hani karavan işte en azından gizlese, şurada yol var çünkü. Zaten yani bir şey olursa da olmaz dediler ama buraya kurabilirsin dediler. Tam buraya kuracağım. Şöyle manzaram da bu şekilde. Evet arkadaşlar, çadırımı kurdum. Şurada. Normalde yasak burada. Karavancı abiler söyledi ki dedi hani burada karavanların ön tarafına kur dedi. Yani burada sıkıntı olmaz dedi. Oraya kurduk, bakalım uyuyacağız. Yani bir şekilde zorlansak da bir şekilde yatacak yer buluyoruz. Zorlansak da her zorluğa rağmen yatacak yerimizi buluyoruz. Su çok güzel.